Anne ne oluyor?
Marmelat çekimi bir daha yapmamız lazım.
Ya neden ya neden?
Ne oldu yine? Çünkü benim saçım başım <laughs> değişik gözükmüş. Özür dilerim.
Ya anne düzeltsene o zaman.
Tamam şimdi düzelttim, tekrar başlamak istiyorum. Olur mu?
Ot ya tamam anne tamam hadi. Tamam arkadaşlarınızın nerede arkadaşlar? Ot ya kapat anne şunu.
<laughs> Bir dakika dur. Ben durumu toparlarım.
Nasıl toparlayacaksın acaba anne? Söyler misin? Nasıl toparlayacaksın?
Tekrardan işte kayda başlayıp hiçbir şey yokmuş gibi marmelat. Düzgünce sunum yaparak arkadaşlarının verdiği böyle senin için getirdiği resimleri
Hiç edebilirim diyorsun.
Hayır işte hiç etmeyeceğim. Daha da onu güzelleştireceğim. Daha düzgün bir çekimle.
Tamam anne hadi bakalım, kusura bakmayın arkadaşlar. Tamam. Evet arkadaşlar, gittiğiniz geldiğiniz yerlerde bana verdiğiniz resimleri sizlerle teşekkür ederek sizlerle paylaşmayı istiyoruz. O yüzden de resimleri size göstererek teşekkür edeceğiz. Tabii annen işin düzgün yatarsa.
Ya niye öyle diyorsun marmelat?
Ya anne baksana aynı şey olmuş.
Tamam tamam onu hatırlatma, tamam mı?
Tamam. Sanki unuttum.
Tamam lütfen. Evet, bir arkadaşımız Marmelat'a ve bana böyle güzel bir resim yapmış. Pastel boya çalışması.
Evet çok güzel. Ana kim yaptı adını dinliyoruz. Çok teşekkür ederim arkadaşın. Çok sağ ol. Seni çok seviyorum. Çok da güzel olmuş değil mi anne?
Evet sevdiğim.
Tamam.
Bu arkadaşın da marmelat.
O arkadaşın ismi de yok. O arkadaşın da ne yazmıştı anne üstüne? Hadi söyle.
Siz çok iyi birisiniz. İyi ki varsınız.
Canım benim teşekkür ederim. Sen de çok iyisin. İyi ki dersin de bize böyle resim gönderdin. Göster anne bir daha. Şimdi de başka bir arkadaşın resmini göstereceğim arkadaşlar. Onun adı da neydi anne?
Adı Melis.
Tamam Melis. Teşekkür ederim Melis resmin için. Annemi, beni ve kendisini çizmiş. Çok tatlısın Melis, sağ ol.
Bir de böyle siyah kartona bir marmelat, renkli bir şeyler, renkli kalemle güzel bir çalışma yapmış bir arkadaşın. İsmi de Miray.
Ana, hep senin de şartın.
Evet sevdim. Tamam onu da gösterelim mi arkadaşlarına?
Gösterelim anne.
Tamam.
Saçın adasını oynayıp durma lütfen.
Tamam ya.
Tamam. Evet Miray böyle ne yazmış anne oraya?
Marmelat ve Miray'ı kalp içine almış marmelat.
Canım benim ya çok tatlı, teşekkür ederim Miray.
Evet bunu koyalım.
Ana senin adını da yazmış anne.
Evet sevdiğim. Miray çok teşekkür ederim.
Annen de öylesin, sağ ol.
Bu da baş harfimiz.
Neydi anne?
Var bak annem buraya.
Tamam gördüm.
Teşekkür ederim Miray.
Ana tatlı tatlı deniz anası anne o.
Deniz anası annem.
Çok tatlı.
Ve de
Ha, üstünde ne yazıyor?
Mavi yazıyor herhalde marmelat, bilmiyorum.
Ben de anlayamadım.
Çok tatlı ama.
Vay canına! Bu deniz Anne.
Evet sevdiğim, gösterelim.
Teşekkür ederim Miray.
Çok teşekkürler Miray. Çok tatlı bir çalışma olmuş. Miray, bunu da mı sen gönderdin? Biz daha önce açmıştık.
Karıştırdık onları.
Evet, bu bileklik için de ayrıca teşekkür ederim. Miray, sen gönderdiysen, göndermediysen de bu bilekliği gönderen arkadaşımız
Yarın yazarak kendini tanıtabilir.
Evet, şimdi de uzun bir tane çalışmaya geliyoruz. Bir arkadaşımız böyle bir çalışma yapmış.
Üstüne de bir sürü şeyler yazmış. Annen onları okuyacak şimdi arkadaşlar.
Evet çocuklar.
Oku anne hadi.
Tamam, okuyorum. Sizi çok seviyorum. Abonenizim. Her gün videolarınızı izliyorum. Seviyorum da. Kuklayı da çok gerçekçi kıpırdatıyorsunuz.
Senden ne dans ediyorsun? Aşk olsun Ecrinsu.
Annem sen kuklasın ya zaten.
Ha, tamam anne tamam. Zaten Ecrinsu. Tamam anne oku.
Tamam. Kuklayı da çok gerçekçi kıpırdatıyorsunuz.
Yani neden iki kere söylüyorsun?
Marmelat unuttum.
Tamam devam et anne.
Ve de çok güzelsiniz. Keşke hep gelseniz. Gördüğüm en iyi YouTuber sizsiniz.
Sen YouTuber mısın anne?
Yani YouTube'da da video paylaşıyoruz ya Marmelat.
Ondan dans ediyor tamam.
Hiçbir zaman da YouTube'u bırakmayın.
Bırakmıyoruz zaten Ecrinsu, teşekkürler.
Ana Marmelat, sana buraya bir tane şiir yazmış arkadaşın.
Ecrinsu onu bana ne yazdın? İnanamıyorum sana. Anne oku hadi.
Tamam. Marmelat çok <clears throat> Tamam, pardon. Marmelat çok tatlı biri. Ama siz de çok iyi ve güzel birisiniz. Rüyamda görsem şaşırmazdım. Marmelat çok güzel bir kız, siz de. Eğer bir gün yine karşılaşırsak çok mutlu olurum. Lale gibi çok güzel kokuyorsunuz. Teşekkür ederim canım benim.
Teşekkür ederim. Ben de annenin tatilini sıkıyorum.
Marmelat.
Tamam.
Artık inanırım sizin gerçek olduğunuza. Sizinle karşılaşana kadar asla inanmazdım. Keşke hep burada kalsanız. Çok teşekkür ederim Ecrin Su. Arkasına da sizi çok seviyorum yazmış.
Teşekkürler Ecrinsu. Biz de sizi çok seviyoruz.
Evet, hepinizi çok seviyoruz. Öpüyorum çocuklar. Gösterilerimizde getirdiğiniz bu resimler için
Hepinize çok teşekkür ederiz arkadaşlar.
Evet, hepinize çok teşekkür ederiz. Öpüyoruz kocaman. Hoşçakalın.
Hoşçakalın arkadaşlar. Teşekkürler.
Marmelat.
Efendim anne.
Kafka niye öyle duruyor?
Biz onunla hayal kuruyorduk da anne ondan. Sonra bir anda sen geldin, her şey karıştı.
Oyun mu oynuyordunuz?
Hı hı. Yani gider misin? Yani şunları topladıktan sonra tabii ki.
Marmelat, beni çok bozuyorsun ya.
Yani bozmuyorum, sen soruyorsun ben de söylüyorum.
Tamam, gideceğim Marmelat. Tamam, bana da anlatır mısınız kurduğunuz hayali?
Tamam anne.
<laughs> Tamam Marmelat, gidiyorum.
Tamam. Arkadaşlarının hediyelerini de böyle saklayalım düzgünce, tamam anne.
Tamam Marmelat, kayıtlıyım ben hala.
Anne kapatır mısın şunu?